Ben cenaze arabasına sen şeyle gel. Şoförle gel, Hüseyin benle gel. Hüseyin haber verdin mi?
Arabada konuşalım.
Tamam. Tamam. Seni ararım, iletişime geçeriz. Hüseyin'e de buluşacağız zaten.
Yok şey, nereye gideceğiz?
Olmasın diye dedim yani, ondan dolayı. Ben cenaze arabasına sen şeyle gel. Şoförle gel, Hüseyin benle gel. Hüseyin haber verdin mi?
Arabada konuşalım.
Tamam. Tamam. Seni ararım, iletişime geçeriz. Hüseyin'e de buluşacağız zaten.
Yok şey, nereye gideceğiz?